Selam arkadaşlar.
Bırak bırak.
Umay'la birlikte öyle geziyoruz. Kağızoş geziyordu. Bizi gezdiriyor şimdi motorla. Umay bak.
Dur düşeceksin.
Sen ne yapıyorsun burada evladım, çocuğum? Bin lan. Bizim bekle.
Bindin mi? Haydi.
Dur bilmem ayağım.
Bak kanala. <laughs> Umay nasıl meraklı böyle şeyleri var ya.
İn oradan.
He, saçmalama çocuk nasıl dursun? Hop geldik biz. Tarlaya geldik. Al abisi Orhan.
Nereye gitmem, nereye gideceğim?
Bizi gezdir oğlum burası. Abi bizi
Her taraf yeşil. Allah'ım. Tam yaz havası. Teyzemin evine geldik bu arada. Teyzem o tarafta oturuyor biliyorsunuz. Videolarda gösteriyoruz bazen. Al abi sığmayı. Hah. Kucağına al.
Şuraları gezelim.
Hayır, annen nereye gidecek?
Abi yok ya.
Yap getir.
Tamam abi o zaman kendimi işte Kazım abi kendimi.
Giderim ben.
Yok Kazım abi.
Lan git Kazım ne? Ya.
Tamam abi haydi. Şuradayız ha.
Hayır, çocuğumu veremem ben kimseye. Buranın yolu nerede? Ay önceden nasıl sular falan akardı. Ne su var ne bir şey var. Bu nasıl bir dünya oldu kız? Lan dövüşmen ya Rabbim. Bizim ailede huzur var dedikten sonra 5 dakika sonra biz. Bu. Evde sıkıldık arkadaşlar. Bulaşık falan yıkadık. O yüzden geldik yani. Yo burada başkasının yoncası var ya, kimin bulmam da. Şurada kiminse orada var mı? Arkadaşlar evde sıkıldık. Aslında yengem beni çağırmıştı da ben bulaşık yıkıyordum o arada. Gelemedim.
Haydi bu bakayım otur.
Hiç ot neyim toplayamam vallahi. Evde pasa topladım da geldim daha yeni. Bir de ot mu toplayacağım? Bura komple senin ne? Ha.
Öptüm lan, koluma bak hele bir. Hiç geçmiş olsun neydi mi o?
O nasıl kol kız, ne kolu? Ne oldu o kola?
Sabahına kızartma yapıyordum yağ döktüm.
Hii, aman biz nereye geldik? Arkadaşlar bu nasıl geçer, yorumlara yazın. Ne kız bu?
Yandı lan, yağ sıçradı.
Aman bir hastaneye mi gideydin? Ne abim? Tamam abim.
Evde bir krem buldum, ucuk yağladı.
Öyle olur mu? Şu kaçtaki kim ya kız?
İyi.
Terengi mi şurada?
Yükselin gibi.
Abo böcek. Ay ben tarlaya gelmeden uzun yıllar oldu. Yenge patatesi mi senin?
He.
Aa yengemin patatesi, biberi, şu paklası, <laughs> fasulyesi, ondan sonra bamyası. Bu da bizim küçük bamyamız. Yarın ben senin bu sıpala niye dövüşüyor kız?
Şu Orhan var ya, şu Orhan. Kocaman
Anam neymişsin lan?
bindiriyor Kazım'ı bak hele.
Tüh.
Kazım. Vur ağzına da bir yık oğlum lan. Vur lan.
Vallahi tüh.
Kızmayacağım dur.
Bizim de şu diğer tarafta tarlamız var değil mi yenge? Var mı hala?
Biberi koparmışsın ya.
Yenge hala var mı o tarla bizim?
Şu aşağı taraf hep sizin.
Esas mı?
Karşılar hep sizin.
<laughs> Her yer bizim arkadaşlar.
Babam buralarda babıllanmış.
Her yeri babilleniyor babam yani. O da hani bir insan kendisi, anlatabiliyor muyum?
Hep yonca lan baban yoncası hep buralar.
Her yere mukat oluyor bu adam. Umay, nereye geldik annem biz? Nerelere geldik biz? Fotoğraflar çekinelim mi? Hadi gel, şarjımız bitmedi fotoğraf. Arkadaşlar biz şarjımız bitecek. Fotoğraf çekineceğiz. Sonra devamını evde çekerim.
Aşağıda yonca.
Kız şu çocuğunu sustur yavrum tüh. Bunlar patlıcan arkadaşlar. Bunlar da biber az önce göster. Ama in kızım. Gel geç. Geç karşı tarafa. Ha geçemiyorum ki Umay, dur. Bu da yeşil fasulye işte. Ha, ben çok severim bu arada yeşil fasulye. En sevdiğim şey yeşil fasulyedir. Keşke evimiz bu taraflarda olsa. Vallahi nasıl sakin, sessiz ya Rabbim. Evet. Bizim orada Tuğba yengem bir yandan müzik çalıyor. Bizimkiler bir yandan. Bir yandan harp kopuyor evde. <laughs> Her gün bir ata şirket kavga ediyor evde. <laughs> Fotoğraf mı çekinelim kızım içinde? Yenge yılan neyim olmaz diye. Tamam. Gel. Fotoğraf çekinelim gel. Ablalarla fotoğraf çekineceğiz biz burada. Şöyle Umay küçük bir salatalık kopartayım da yesin onun gibi küçük. Aa, ay canına. <laughs> Çok komiksin Umay ya. Boynundaki kirler ne ya? <laughs> Dur orada dur. Hayır. Göbüşe bakalım. Aha. Vay canına. Göbüşe gel.
Ben gideyim.
Bir şey olmaz. Umay küçük sever Umay zaten salatalığı.
Getir kovayı Kazım.
Yenge orada da var daha salatalık da onlar büyüyecek. Bunlar da kelek mi?
He.
Aa, bunlar kelek. Ve de arkadaşlar şey domatesi göstereyim. Ben domatesi normalde hiç sevmem, hiç yiyemem.
Firiye.
Evet domates sevmiyorum artık ben.
Şöyle gol fire olacak.
Ben de reflü var ya. Domatesler de şöyle. Ama aşırı aşırı şekilde var bu arada.
Güvez var yine pirecik var bunda. İlaçladı.
Yavrum siz ne kavga edip duruyorsunuz lan?
Hala biberi çiğneyip geliyor.
Ay mısırlar büyüsü de mısır yesek. Otur kızım. Otur. Otur.
10 dakika saat iki günde görüşeceğim.
<laughs> Sonra görüşeceğiz sizle.
Şuradan çık, ikimizin de hakkını altına koyacağım.
Amcam da çalışmaya gitti arkadaşlar. Yok Türkiye'de. Amcam nereye gitti Tuğba yenge?
<laughs> Umay'ın da amcası Makedonyalara mı gitti arkadaşlar? Makedonyalara çalışmaya gitti. Nurse. Umay.
Hani küçük avrat gibi.
Eve gidiyoruz arkadaşlar. İşimiz bitti. Zaten ben hiç yani tek 5 dakika falan durduk burada yani. Hiç şey yapmadık. Yengem zaten gidiyormuşmuş. Kazım da bizi gezdirmeye geldi. Çocuğu ezeceğin ya Rabbim lan. Günaydın kızçelerim. Şöyle bir sabah kahvaltısına uyandım. Daha doğrusu ben <laughs> hazırladım. Kahvaltımız saçmalığı, yumurta, incir. İnciri çok severim. İncir reçeli sensin aşkım diye böyle bir dizi vardı, film. Hani mesela donut ne alaka? Hani donut mu donut mu neyse artık. Mesela onun yanında zeytin ne alaka? Hani, tabii. Kızlar gelmedi hala. Kızları bekliyorum. Belki bugün yaprak sarabiliriz. Onlar da Sella'nın evindeler. Sabah aradım, kahvaltı yapıyorlardı. Vallahi biz bugün işte bugün evet canım benim. Arkadaşlar yengemin oradayız. Misafirleri var. Hacca. Ayşegül'ün hayatı. Kendisi bir YouTuber yani.
Merhabalar arkadaşlar.
Ne oluyor ha şuna?
Onur'un kanalına hoş geldiniz.
Ya gözümle görmüyor ki.
Şimdi kahve içiyoruz arkadaşlar. Daha önceden bunlar...
Kazım'ın kanalına bir selam ver kız Onur'un kanalına.
Konuş canım.
Selamun aleyküm.
Ha.
Ha, Onur'un koy hayatına hoş geldiniz.
<laughs> Asla köy hayatı değil ama benimki şey.
Bu ne burada bunlar?
Mükemmel hayat.
Abo.
Hayatım benim YouTuber'ım köy hayatı değil. Benimki modern hayat. <laughs>
Öyle mi diyeceğim?
Evet.
İyi dedim gari.
Onur'un modern hayatı. Hacı'yla da uzun zamandır görüşmüyorduk arkadaşlar. Geçen yemeğine gittik ama midem bulanmıştı.
Merhaba arkadaşlar.
Tekrar dönmüştüm.
Aynen erken
Ha.
Evet, erken kalktım.
kalktın ya. Sen geldin miydi de?
Evet, ben geldim.
Beni görmedim.
Hayır, sana el salladım da sen beni görmedin.
Vallahi olur mu?
İyi, merhaba arkadaşlar. Ne olup ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Arkadaşlar Aşire yenge.
Vaktiniz saatiniz yerinde mi? İyi misiniz?
Aşire yenge TUĞBA yengemin annesi oluyor bu arada.
Bilirler ki.
Bu hanımefendiyi de bugün gördüm. Yani kendisiyle bugün tanıştım.
Herkes bilir beni.
Evet.
Tuğba'nın kuzeni de sen mi dedin?
Sen TUĞBA yengemle kuzen misin? Ne?
Daha sen de doğurdun.
Oha!
Amcamın kızı olur, amcamın kızı.
Ha, kuzenin kızı olur.
Şu halamın kızı olur, şu amcamın kızı olur.
Bak bununla bun kuzen arkadaşlar.
Şu halamın gelini olur.
Bu da kuzenin karısı.
He.
Ramazan'ın karısı yani.
He.
Şu görümcemin kızı,
<laughs>
Aynen.
şu kaynımın kızı, şu görümcemin gelini, o
Hep içli dışlıyık yani.
Aa.
kızım.
Ben o kadar karışık. Ben yemin ederim daha yeni öğrendim.
Onur şok. Ha.
Senin bir tane de şey var. Yurt dışında bir ablam var. O kim oluyor?
Benim bacım,
Gülsün ablam. O da bacısı.
Ha, o da bacı.
Gülsün bacım.
Ha, o senin kuzen oluyor hepimizin.
Ayşe niye buraya oturdun kız?
Bugün daha çok burayı serin vallahi.
Evet, bu arada orada daha iyi gerçekten.
Ya Onur.
Kız sizin aile bayağı geniş. Ben hiç bu kadar geniş.
Onur Atahan mı?
Atahan, evet.
Ha, Atahan, Onur Onur Atahan.
YouTube'un burası.
Atahan.
Atahan değil, Atahan.
Atahan.
Onur
Atahan.
Atahan.
Atahan'ın kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Atahan.
Hı.
Ha?
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz.
Ya ya ya. <laughs> Hacının yelpazesi olay kadın.
Yandık yandık.
Bu daha birinci
Nasıl sıcak arkadaşlar, nasıl sıcak.
İkon bir kadın ya.
Biz buralarda yanıyor da bir asker gelenini örüyor.
Yanıyor vallahi, yanıyor dünya.
Ay karının askerde çocuğu gitti. Ah aman tanrım.
Vallahi.
Kız bir şey olmaz, 6 aya gelir ne olacak yani?
Sıcak mı sıcak?
Ağladın mı kız giderken?
Hı?
Gerçi video at dedim bugün, izlemedim.
Nasıl ağlamayayım da ciğerlerim sokuldu.
İzleyeceğim. Öyle mi?
Nasıl üzüldüm, nasıl üzüldüm.
Sanki şey vatanı kurtaracak. Ne var yani, bir askerlik ne olmuş yani? Herkes gidiyor.
Öyle değil mi Onur? Duran da alışırım da bu pek zor oldu.
Ha sen ilk göz ağrın ya tabii. İlk göz ağrısı evet.
Hmm. Bir de ben onu ne türlü büyüttüm biliyor musun?
Ne yoklukta,
Gözleri
Gökhan giderken de bir
ne yoklukta
ağrıdı.
ağladım o sokakta ben de
büyütsün evet.
Vallahi.
öyle bir ağladım.
Nasıl zor oluyor.
Zor oluyor. Otobüs geldi aldı gitti, orada dikildim kaldım ben.
Ya.
Annem Gökhan'ı kucaklıyor, bırakmıyor, Gökhan gidecek.
He. He.
Amcam bana orada diye bırak şunu diye.
He. Onun için mi geldin buraya dedi.
Otobüsün arkasından kaynanam bir kopuyor.
Attılar. He.
O gün sahilin arkasında.
Ne güzel kız, Gökhan'ı evlendirdin, çoluğu çocuğu var, evi var. Ne güzel işte bak.
Vallahi zor oluyor, zor zor.
Nedir?
Allah.
Bu ev ceylan yapmaz, yapmaz.
Allah can sağlığı versin, yarın gelir ya, bir gün gibi geçer de.
Aynen.
Aynen öyle. O kadar da abartmaya gerek yok.
O yeni gitti de ondan
Yakında
Yengem de
sonra.
kurtulacağız, Ceylan yapacak.
Sağ salim gelmeyi nasip etsin inşallah.
İkisinde gideceğim kız.
Nereye açacaksın da?
Bu ev Ceylan yapmaz diyor, Ayşe bana vantilatör alacak evime.
Yapacak diyor.
Yapacak arkadaşlar.
Alacak mısın ses Ayşegül?
Evet.
Aa.
Bana söz verdim sana vantilatör alayım.
Tuğba'ya vantilatör alacağım arkadaşlar. Buraya geldim. Cayır cayır yandık. Söz verdim. Artık söz ağızdan çıkmış geleceğim.
Kız ucuz bir şey zaten. Ben de almayı düşünüyorum bu arada aynen.
Aynen şöyle ucuz bir şey almayı düşünüyorum.
Sen de başka bir şey al.
Ne demek istiyorsun kız sen?
Tuğba'ya. Kaç istiyorsun?
2,5 mu?
Ben Tuğba yengeme her şeyini aldım zaman değil mi yenge?
Tabi alacağım.
Daha ben ne öreyim yengeme?
Aldı bana sağ olsun aldı.
Evet.
Olurum nasıl olmuş?
He, al.
Güzel olmuşsun hayatım.
Ben istediğim her şeyi alır ki Kazım zaten.
3 lira mı? 2,5 lira mı? Ne kız Ayşe?
Vallahi alır.
Allah razı olsun.
Evet. Ay.
Tabi alacağım.
Tabii tabii canım aldım ben herkes aldım.
Yengen olur.
Vallahi bak ben paramı kıskanmam ki.
Esnaf aldı, hepsi aldı.
Vallahi hiç kıskanmam ben paramı
Aldı aldı aldı.
İlk maaşıyla YouTube maaşıyla bana elbise aldı ilk.
yemin ederim. Evet.
Allah razı olsun.
Ben herkese aldım ki.
Al.
Ben anneme aldım, bunları aldım, Esma'ya aldım. Başka kime aldım? Hatice ablama kahve şeysi aldım.
Medine.
<laughs>
Şu fincanları bana bir indir.
Teşekkürler ya.
Sus kız Allah'ım yarabbim.
Allah'ım yarabbim.
Üç tane verdi.
Şey çocuğun nerede?
Kız Esme nerede?
Kahveyi çok tatlı yapmadım, az şekerli yaptım.
İnşallah.
Vallahi dur Ayşegül ben yanıyorum dur yok. Vallahi çok sıcak.
<laughs> Sıcak yok.
Sus. Giremem sana şimdi. Vallahi ya.
Oh, ha, ikimiz de iyi yani.
Sen hamosun kız kadınsın hamilesin sen.
Aynen hamur lan.
Hamile yani.
Ha.
Ben ona hamo diyorum hayatım.
Ha, mersi canım benim.
O da kısacası.
Sadece sen kendini mi yillendireceksin, biz de yillendirelim.
Yok canım.
Hayır.
Ha bize de iyi.
Hayatım sen alırsın kendi yerlerini falan. Yenilenirsin bir şey olmaz.
Ne nasıl alıyor sen kendin almıyor da ben nereden alayım?
Alırsın sen.
Nasıl alırım?
Kadın var ya, yemin ederim o kadar azimli ki yani. Tarlada tarlada hiç durmuyor kadın hiç. Her gün çalışıyor yaz kış. Niye böylesin sen ya?
Yazın kışın
Annem alışmış çalışıyorum.
Vallahi.
Onu kıymet teyzen çalışsın diye doğurmuş.
tarlalarda, tarlalarda çalışırım he.
Ananın adı kıymet mı? Kadını bir bak cildi de hiç bozmamış. Bak, kaç yaşındasın sen?
He. Hı?
Kaç yaşındasın sen?
57 yaşındayım.
Bak 57 yaşında cildi şey hala porselen benimki şey.
Ben tarlalarda yüzümü de yıkarım. Hiç çalmam ben daha. Yüzüme daha ömrümde ben bir şey çalmadım. Hiç kremle hiç.
Başka birisi olsa çatır çatır yapardı.
Vallahi ya.
Vallahi hiç. Yüzümü de yurum.
Yavrum İlayda, buzlu su ver de doldur da içeyim anne.
Daha ben bir krem bir melem çalmadım yüzüme ömrümde daha.
Buzlu Senin cildin iyi parlak duruyor iyi.
He.
Bardağı bir dolu da içeyim annem.
He.
Ama oradan dolduruver.
Güzel duruyor kadın. Vallahi beyaz duruyor.
Dayım onu hiç yıpratmamış.
He.
Sürekli el üstünde popona.
He orada.
Kocanı sever miydin Orhan'ı?
Aynı. Abo nasıl severdim Orhan Gencebay'ımı.
Orhan.
Vallahi amcamı çok severdim.
Ha, tabii.
Ha senin amcan oluyor.
Tabii.
Amcam, öz amcam, babamın kardeşi.
He.
Güzel.
Tabii severdim.
Senin baban kim?
En sevdiğim amcam da oydu.
Benim de öz büyük babam.
Bektaş'ı bilir mi Bektaş'ı?
Bektaş'ın babası.
Ha, Bektaş'ın babası
Bektaş'ın babası.
Yusuf Bozdağ bilir mi Yusuf
Yusuf Bozbağ.
Ha Yusuf Bozbağ.
Bozdağ?
Okey.
Şöyle otur da ben de görüneyim YouTube'da. Böyle böyle görünüyorum.
Sen hamilesin ya göz değerleri şimdi.
Ben de Yok canım, ne gözleyecekler.
Böyle video çekiyorum anam bakmadım. Hafızamda dolu da.
Sanki ben çekerken karnımız haklı olur mu?
Çek kaygıları çekiyor mu?
Olsun canım. Çekelim.
Hı. Ha.
Kimden başlayayım? Şuradan başlayayım. Buyurun efendim.
Daha araba çekeceğim biliyor musun?
Seninki olmaz mı sen?
Sabır.
Arkadaşlar eve geldim. Biz orada biraz sohbet ettik. Konuştuk, eğlendik, güldük. Şimdi eve geldim. Esma Hoşgil de gelmiş. 2 gün boyunca Şeygil'in orada kaldılar. Melisa Gil'in Selda'nın orada.
Aslında bir gün kaldık. Tekrar bir gün daha kaldım.
Ay kıyafetlerin çok güzel olmuş.
Hadi göster pijamanı aldım.
Bir tane daha bir şey almışlar ama onu göstermeyeceğiz. Onu yarın annemin YouTube'unda izlersiniz. Çok büyük bir şey ve çok tatlış.
Bir takipçimiz Umay'a doğum günü hediyesi aldı. Evet.
Aa.
İsmini söylemek istemiyoruz.
Cidden mi? Ya gör yani. Umay Atahanslara bir şeyler alınmış yani.
Sinirlen. Demiş abla bir bağ açacağım diye şöyle demiş.
Öyle diyor Esma şey yapıyor. Ya bavaş diyor.
Bir de yağ öğrenmiş.
Yav öğrenmiş bir de yav diyor.
Ne oldu kızım?
Aşkım sen o iPad X Max X Pro'mun şarjını ben sana oyna diye mi doldurdum?
Sesi yok.
Yok bir şey olmaz kızma sana.
<laughs> Hep böyle oturuyor, çok komik ama.
<laughs> Eme.
Onu ben de pijama takımı falan aldım.
Ne?
Gösterirsen çıkıyor.
Ha nerede?
Bekle bazanın altına koyayım.
Anneme çektirmedin?
Parfüm. Yok.
Tamam bana çek göster.
Şöyle Melisa'yla parfüm alalım.
Bakayım parfümüne. Diğer parfümü kullanmazsanız bana verebilirsiniz yani.
Kullanmıyor ki Melisa onu
Tamam bana verin de ben kullanayım o zaman. Ne yapayım?
Şöyle.
Ne kız? Ay.
Sıkalım mı? Gel bir kokusuna bakalım.
Bakayım.
Arkadaşlar merak edenlere kodunu verelim.
Kodunu gösterelim arkadaşlar, evet.
Z101.
Aa güzelmiş bu arada.
Çok güzel kokuyor. Selda almış, biz de aldık.
Evet. Al canım.
Ah! Tamam tamam ablası. Şşş, tamam. Hayır.
Hadi cebinize. Güneş kremi indirimde.
Ya gratisini almayacağım ya. Ben arkadaşlar bu ay 2000 lira ayırdım kendime. Biyoderma nemlendiricisini, yüz temizleme jelini hepsini alacağım ya. Ne ediyor gerçekten?
Ben de bir öderim alacağım.
Ay çok güzel gözüküyor kız.
Sevda pantolon yok gönderdi. Yüzümüze sürdü.
Bana da verdi mi?
Şöyle doktor kalmasıyla koyalım.
Şuraya koy bir.
Şuraya mı?
Hı hı. Göster hem şey ya, ışık ya burada karanlık. May bakalım.
Bakın.
<gasps> Ay çok güzel.
Bunu pazardan aldım. Bunu 50 liraya aldım.
Aha.
Bunu da.
Çok güzel.
Bunu da az önce kendim aldım.
Kaç lira bunlar?
Bunu takımını 100'e aldım. Umaya da aldım.
Ya çok uygunmuş. Nereden aldın? Var mı hala?
Şurada bir sürü var.
<gasps> Of.
Ne alırsan 100 lira. Bir sürü elbiseler var da beğenemedim.
Ben maaşım gidince buraya bir gideyim. Ben böyle tatlı şeyleri seviyorum arkadaşlar.
Şöyle üstü çok güzel.
O da çok güzel. Ama bana olmaz öyle şeyler. Çünkü ben...
Bu şortu da kaç liraya aldım biliyor musun?
Kaç aldın?
40.
Ya çok güzelmiş. Evde giyilmek için böyle güzel oluyor arkadaşlar.
Tekrar yurda gideceğim zaten.
Çünkü çok sıcak kızlar. Gerçekten çok sıcak. Yazın böyle giyiliyor yani.
Kaldırayım, KYK'da giyerim.
Aynen öyle. Güle güle giy kız nedir? Ne yaptın Selda'nın orada? Geç vlog çektiniz de.
İşte mesela börek neyim yaptık.
Kalakçılar geri beni çağırır mısınız?
Akşam da makarna yaptık.
Beni arkadaşlar hiç demediler ki sen gelin mi? Hiçbiri demedi. Vallahi.
Geleydin, geldim ben mi biliyorum.
Tabii. İnsan geldi bence gelinir mi? Değil mi arkadaşlar?
Yine neden bu?
Ben yengemin orası az önce yengem çağırması ben gider miydim? Gitmezdim. Öyle düşün yani.
Sen gideydin.
<laughs> Yüzsüz giderdim.
Çantamı kaldırdım ben.
Melisam da gelir gelmez temizliğine başlamış. Melisam'ın da yarın stajları neyin başlayacak.
Çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlıymış. Vallahi hiç heyecanlanma, git. Yabancı yok ki. Fatoş abla zaten çok iyi bir insan. Seni ezeceğini düşünmüyorum ama başkalarını tanımıyorum orada.
Ya ben hani başkanımızdan işim yok ki. Ben sadece orada oturacağım ve işi öğreneceğim yani.
Bilemezsin, belki başkan da yardımcı edersiniz. Bilemem ben.
Sanmıyorum. Çünkü arkadaşımla konuştum.
Bilmiyorum da.
Sekreterin yanında oturuyormuş. Hiçbir şey yapmıyormuş akşama kadar.
Öyle mi?
Bazen sıkılıyorum da diyor çık da bana diyor.
<laughs> İşte burası nasıl olur bilmiyorum işte, bakalım da.
Aynen ben dedim oraya biri olmazdı.
Aynen öyle.
Bura küçük bir yer sanıyorum sen.
Bu arada takipçim konuşmuştum. Ay mesela şu suyu dök.
Daha yeni doldurdum.
İçine şu döküldü. Şey demiş işte, bunu öner demiş, ismini de söyle demiş. Biobel'in de arkadaşlar bize geçen takipçimiz PR paketi göndermişti. Birçok temizlik ürünü ve gerçekten çok güzel. Eğer isterseniz bize ulaşın, almak isteyenler söyleyebiliriz değil mi Melisa?
Ben mesela güneş kreminden çok memnunum. Bir de lekelerim için sabun göndermişti.
Evet.
Yüzümü çok güzel yumuşak şey yapıyor.
Aynen. Buradan ona selam olsun. Gerçekten gönderdiğiniz ürünler çok güzel ve çok güzel de kokuyor kızlar.
İlgilenen olursa arkadaşlar.
Hatta ben bunu kullandım, bu beyaz şeyi. Çamaşırları denedim. Ben biliyorsunuz beyaz giymeyi çok seviyorum. Ve de bunu kullandım. O kadar güzel beyazlattı ki.
Yani
Bunu şey yapacakmışız. Mesela perde falan var ya.
Hı hı.
Sıcak suya koyacakmışız bunu kurutacakmış.
Ben de öyle yaptım. Kovaya sıcak su doldurdum arkadaşlar. İçine birazcık bundan döktüm. Böyle iki biraz çitiledim. Valla tertemiz oldu, bembeyaz oldu ve makinede 15 dakika yıkadım. Güzel oluyor yani. Gerçekten bak şey olduğu için söylemiyorum. Takipçim olduğu için belirtmiyorum. Hoşuma gittiği için sizlere öneriyorum. İsteyen olursa söyleriz, yazarız, alırsınız. Kızlar videomu kapatıyorum. Kapatmadan önce bir şey söylemek istiyorum. Ya benim ayağım hani tam anlamıyla böyle bir iyileşemedi. Ne yapmam gerekiyor yani? Nasıl düzelecek bilmiyorum ya. Evde egzersiz yapıyorum, sürekli hareket ettiriyorum ama böyle çok topallıyorum. Ya böyle kalmam değil mi? Hani geçer diye umut <laughs> ediyorum. Çünkü böyle kalacağız diye çok korkuyorum. Geçen kuzenim Raziye şey dedi işte, topal kalacaksın falan filan dedi. Böyle böyle ben de biraz dalga geçti. Ama şakasına yani. Korktum, vallahi korktum. <laughs> Topal kalmak istemiyorum. Yani doktora gideceğim, doktorun bir şey yok diyor. Aslında yavaş yavaş açılacak herhalde, öyle düşünüyorum. Ama bir ay oldu herhalde. Bayağı oldu kızlar. Öyle. Sizleri seviyoruz efendim. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi, bugün abone olmayı da unutmayın. Bak bugün abone günü olsun ve beğeni günü olsun, tamam? Lütfen. Bak yükseliyoruz, 11.000 olacağız. Yavaş yavaş, şükürler olsun ki.
Yavrum hiçbir nasıl insanlar?
Ne? <laughs> Hoşçakalın, sizleri seviyoruz. Bay bay.